on altı Haziran bin dokuz yüz elli günü Türkiye semalarında yeniden ezan-ı Muhammedi çınlamaya başladı. on sekiz yıllık bir sürgünden geri döndü. Türkiye yeniden Allahu Ekber nidalarıyla buluştu ve hakikaten o gün bütün Türkiye'de büyük bir bayram sevinci yaşandı. Sevgili seyirciler, bugün Tarih Aynası'nda sizlere ezanın yakın tarihini anlatacağız. Ve bugün de işte Kürtçe ezan tartışmaları yapılıyor. Biz Kürtçe ezan tartışmalarına Türkçe ezan tartışmalarından bir ışık düşürmeye çalışacağız. Ve hakikaten neydi bin dokuz yüz otuz ikide Türkçe ezanı zorlayan, Türkçe ezanın getirilmesini zorlayan şartlar nelerdi? Onları göreceğiz ve bin dokuz yüz ellide on sekiz yıldan sonra yeniden ezanın Arapça okunabilmesindeki atmosferi sizlere aktarmaya çalışacağız. Efendim, ezan-ı Muhammedi malum e, ümmetin ittifakıyla kabul edilmiş ve Efendimizin de ikrarıyla e, bir şeair-i İslamiye arasına girmiş olan bir uygulama. Yani biz ezan-ı Muhammedi'yi duymadan namaz kılmayan, namazımızın e, kabul olacağına inanmayan bir gelenekten, bir İslami anlayıştan geliyoruz. Dolayısıyla e, ezan-ı Muhammedi'nin varlığı, ezan-ı Muhammedi'nin çınlaması bizim Müslüman olduğumuzun bir alameti, bir işareti. Dolayısıyla bu çok uzun bir dönem. Ee, Anadolu'da bin yıldır uygulanmakta olan, e, bütün İslam dünyasında olduğu gibi tek bir ezan var. Dolayısıyla ezan denilince bunun Türkçesi, Çincesi, Kürtçesi, Ar- e, Arapçası diye bir şey söz konusu değil. Ezan bir tanedir ve ezan Arapçadır. Fakat bunun Arapça olması bir tercih sebebi değildir. Onu anlatmak e, istiyorum. Yani Arapça okunması bir tercih sebebi değil. Doğal olarak nasıl Kur'an-ı Kerim Arapça ise ezan da Arapçadır ve geldiği dilde okunması esastır.
Şüphesiz bilirim, bildiririm, Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Şüphesiz bilirim, bildiririm, Tanrı'dan başka yoktur tapacak.
Türkiye bin dokuz yüz elli yılında e, ezanı yeniden e, serbest bıraktığında Adnan Menderes, merhum Adnan Menderes, e, bütün Türkiye'de olduğu gibi aslında mecliste bizzat, birazdan daha geniş olarak anlatacağız belki, e, C H P'li milletvekilleri, yani ezanı Türkçe'ye çevirmiş olan ve bin dokuz yüz kırk bir yılında bunun için bir kanun çıkarmış olan C H P'li milletvekilleri bile lehte oy kullanmak zorunda kaldı. Çünkü toplumdaki talebi, toplumdaki ezan aşkını, ezan hasretini e, onlar da fark ettiler ve bunun önünde durmanın siyasi olarak kendi aleyhlerine olacağını gördüler. Şimdi meseleyi toparlayalım ve başa e, çekelim. Ne oldu? Neden Türkçe ezan e, ihtiyacı duyuldu? Neden Türkçe ezana bin dokuz yüz otuz iki yılında geçildi? Şimdi efendim, ta Ziya Gökalp'in Yeni Hayat adlı kitabında e, bir ülke ki camiinde Türkçe ezan okunur mısrağından başlayarak bir Türkçe ezan, Türkçe Kur'an, Türkçe namaz tartışması Türkiye'de başladı. Dolayısıyla mütakip yıllarda özellikle bu Türkçe ezan, Türkçe Kur'an, Türkçe namaz, Türkçe dua meselesinin kökenlerini buraya kadar, bin dokuz yüz on sekize kadar geri götürebiliriz. Fakat şöyle düşünelim, bin dokuz yüz otuz iki yılında özellikle diğer inkılaplar bitmiş, işte harf inkılabı yapılmış, kıyafet inkılabı yapılmış, hukuk inkılabı yapılmış, diğer efendim e, takvimde değişiklik yapılmış. Burada artık işin dine geldiğini, son inkılap diyebileceğimiz dinin içerisinde, dinin üzerinde bir inkılap yapılmasının gündeme geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bin dokuz yüz otuz ikinin ocağında Fatih Camii'nde ilk kez bir Türkçe ezan okunduğunu, Türkçe ezanın e, orada e, okunmaya teşebbüs edildiğini biliyoruz. Bunun yavaş yavaş bazı Anadolu'daki Kuşadası'nda ve başka yerlerde e, Türkçe ezan uygulamasına başlandığını görüyoruz. Ayrıca Göztepe'de, Erenköy'de bir camide bir imamın Türkçe namaz kıldırdığını da görüyoruz. Fakat o yıllarda, daha bu bin dokuz yüz yirmi altılarda başlayan bu hareketler henüz daha Diyanet'in ya da resmi kurumların e, çerçevesine girmiş değil. Daha ferdi, daha bireysel bir takım çabalar şeklinde karşımıza çıkıyor. Ama bin dokuz yüz otuz iki yılında özellikle Atatürk'ün Dolmabahçe Sarayı'nda e, dokuz tane hafızı toplayıp bu ezan işini, ezanın Türkçeleştirilmesi işini e, nasıl yapacakları konusunda onlara e, görüş sorması ve ezanın metninin nasıl Türkçeleştirileceği üzerine onlarla istişare yapması sonucunda bugünkü, daha doğrusu on sekiz yıl Türkiye'de okutulan şekilde ezan, Türkçe ezan ortaya çıkmış oldu. Yani Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı'dan başka yoktur tapacak şeklinde devam eden bu Türkçe ezan o tarihte bin dokuz yüz otuz ikinin ocağında bir Ramazan gecesi Dolmabahçe Sarayı'nda kararlaştırılıyor. Ve bu uygulamaya sokuluyor. Temmuz ayında, bin dokuz yüz otuz ikinin Temmuz ayında bu defa bütün Türkiye'de aynı şekilde bu e, besteyle, bir de beste yapılıyor malum. Bu besteyle bütün Türkiye'de okunması için Diyanet İşleri'nin bir genelgesi var. E, müezzinlere, imamlara başka şekilde okunmayacak, Arapça okunmayacak, Türkçe de bu şekilde okunacak diye bir genelgesi var.
Tanrı uludur, Tanrı uludur. Tanrı uludur, Tanrı uludur.
bin dokuz yüz otuz ikinin Temmuz'undan bin dokuz yüz ellinin Mayıs'ına, Haziran'ına kadar ki bu on sekiz yıl içinde Türkiye'de ezan bu şekilde Tanrı uludur diye okundu. Allahu Ekber diye okuyan, Allahu Ekber diye okumak isteyen insanlar, müezzinler, imamlar, din görevlileri olsun, halktan insanlar olsun, hapis cezalarına çarptırıldılar, dayaklar yediler, çeşitli şekillerde zulümlere uğradılar. Ve bunların tanıklıklarını ben Türkçe Ezan ve Menderes adlı kitabımda bizzat o yılları yaşayan insanların ağzından aktardım. Bunu biraz büyükleriniz varsa, dedeniz, yaşlı bir babanız varsa onlara da sorup onlardan da o yıllarda yapılan zulümleri dinleyebilirsiniz. Şimdi burada halkın bunu zulüm olarak anlaması şu çerçevede izah edilebilir. Şimdi bir kere az önce ne dedik? Allahu Ekber yerine Tanrı uludur ve Tanrı'dan başka yoktur tapacak deniliyordu. Bakın şu sadece şu ifadeyi ele alırsak bir Müslüman için nasıl vahim bir manzara çıkıyor karşımıza. Şimdi biz Kitabımıza ne diyoruz? Kur'an diyoruz. Şimdi Kur'an'ın kelime manasını birisi e, almış olsa ve bunu Kur'an'ı ben Türkçe'ye çevireceğim dese, okunacak şey ya da okunan şey gibi bir e, karşılık koysa, bu okunan şey ile Kur'an arasındaki bağlantıyı asla kuramazsınız. Çünkü bunu diliniz söylese kalbiniz ikna olmaz. Aynı şekilde e, Allah kelimesinin yerine bu dinin yaratıcısının kendisini tanıttığı ifade yerine tutup Tanrı diye e, putperest Türkler döneminde özellikle Tan yeri ilahına verilen bir ismi, Tan yeri ilahının ismini Allah'ın yerine koymaya kalkarsanız bunun o dinin müntesipleri arasında e, kalben tasdik edilmesi mümkün değil. Belki lafzen söyleyebilir ama kalben o insan yine Allah'a yakaracak, Allah'tan yardım isteyecek, Allah'a e, dua edecek, onun için kurban kesecek. E, dolayısıyla bu tam oturmayacak. Bir kere burada bir problem var. İkincisi, biz Allah'a tapmıyoruz. Mesela Tanrı'dan başka yoktur tapacak deniliyor. Biz Allah'a tapmıyoruz. Tapmak az çok şuursuz bir şekilde bağlanmak manasına gelir. Yani kendini kaybedercesine ona bırakmak. Halbuki biz ibadet ediyoruz, kulluk ediyoruz. Bu ibadette her zaman şuurlu bir yöneliş vardır. Allah'ı e, gözümüz açık, şuurumuz açık bir şekilde e, anmak, zikretmek ve onunla bağlantı kurmayı bu şekilde sağlamak çabası e, vardır. Yani biz e, tapmıyoruz, ibadet ediyoruz. Burada da bir farklılık söz konusu. E, mesela bir Budistler gibi ya da şeyin karşısında temaşa, kendinden geçmek gibi bir e, tavrımız yok ibadette. Ve nitekim malum e, namaz kılarken gözleri kapatmak mekruhtur, değil mi? Yani hoş görülmeyen bir davranıştır. Niçin? Çünkü gözlerini kapattığın zaman hayallere dalarsın, başka şeyler yaparsın. E, dolayısıyla biz Allah'la irtibatımızı şuurlu bir şekilde kurmak anlamında kullanıyoruz ibadet etmeyi, tapma manasında değil. İki, asıl facia üçüncü noktada Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Bakın hepimiz Türkçe biliyoruz. Hepimiz Türkçe konuşuyoruz. Türkçe gramer kitapları önümüzde. Tanrı'dan başka yoktur tapacağın tek bir anlamı vardır. Tapacak olan tek bir kişi vardır. O da Tanrı'dır. Fakat Tanrı'nın da kime tapacağı belli değildir bu ifadede. Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Halbuki Türkçe açısından doğrusu ne olmalıydı? Tanrı'dan başka yoktur tapılacak olması gerekiyordu. Bu kasıtlı çarpıtmanın sonucunda ne oldu? İnsanlar bunu duya duya, bunu işite işite camilere gitmez oldular. Bu ezanlarla namaz kılmaz oldular. Evlerine kapandılar ve evlerine kapanıp kendileri alçak sesle ezanı asli hüviyetiyle okuyarak namazlarını evlerinde kıldılar. Fakat bu gerekçeyi ortaya koyanlar, yani ezanın Türkçeleştirilmesi lazım. İnsanlar Türkçe ezan okunduğunu duyarsa, anlarsa daha çok camiye gider, daha çok ibadet eder diyenlerin e, iddialarının tam tersi gerçekleşti ve camiler boşaldı. Bir, camiler boşalınca ne oldu? Hükümet dedi ki bu camiler niye boş? Boş kalmasın, bunlar tasnif edilsin. E, dört tane cami varsa üçü boşaltılsın, bir tane camide namaz kılınsın, diğerleri kapatılsın. Bu aşamaya gelince kapatıldı camiler. Ve birçok cami bu şekilde kapandı. Ondan sonraki aşama şu oldu. Bu camiler niye kapalı? Millet malı değil mi? Milli servet değil mi? O zaman bunları ya satalım, ya kiraya verelim, ya depo yapalım. Çeşitli maksatlarla kullanalım. Ve dolayısıyla o aşamada birçok cami, bunların sayısı belki yüzlerle, binlerle ifade edilebilecek sayılarda ki İstanbul'da bile, şu yaşadığımız çevrede bile birçok caminin o zaman kapandığını, satıldığını, el değiştirdiğini, başka bir işleve büründüğünü e, söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, sevgili seyirciler, ezan, Türkçe ezan uygulaması insanları daha çok camiye çekmekten ziyade camiden, namazdan, ibadetten uzaklaştıran bir etki yaptı. Dolayısıyla aslında asıl amaç acaba bu muydu? Asıl amaç insanları camiden uzaklaştırmak mıydı? Dinin hararetini, insanların arasında yaşayan hararetini söndürmek miydi diye bir soru akla gelebilir. Tabii ki bunun etkisi olduğunu, e, toplumu dinden soğutmak e, anlamında bir projenin parçası olduğunu herhalde söyleyebiliriz. Neden söyleyebiliriz? Şundan söyleyebiliriz. Çünkü namaz kılmayan ya da namaz kılmakla, dinle, ibadetle ilgisi olmayan insanların ben kılmıyorum ama sen de benim istediğim gibi kılacaksın dayatmasında bulunmasını başka türlü izah etmek mümkün değil. Eğer bu işi yapan insanlar, beş vakit namazını kılan, alnını secdeden kaldırmayan ve din için çalışan insanlar olmuş olsaydı belki diyebilirdik ki bu insanlar hakikaten dine hizmet etmek için yapıyor ama kendileri kılmıyor. Kendileri herhangi bir şekilde e, ibadetle alakası olan insanlar değil ama başkalarının, toplumun ibadetini yönetmeye, yönlendirmeye, manipüle etmeye e, çalışıyorlar. Dolayısıyla bunda bir samimiyet e, görmek mümkün değil benim kanaatimce. İşte bütün bunlar birikti, birikti ve on sekiz yıl devam eden bu ezan e, zulmü, e, Türkçe ezan zulmü en sonunda bin dokuz yüz elli yılında e, bir beklenti olarak Demokrat Parti'nin karşısına çıktı. Bu toplumsal talep, toplumsal beklenti e, Demokrat Parti tarafından değerlendirildi ve seçilir seçilmez, yani daha iktidara gelir gelmez Menderes'in, Başbakan Menderes'in ilk yaptığı işlerden birisi ve belki de birincisi ezanın yeniden Arapça okunabilmesinin önünü açmak oldu. Bazen yanlış ifade edilebiliyor sevgili seyirciler. Bu tarih bir konularda hassas olmak gerekiyor. Menderes ne Türkçe ezanı yasakladı ne Arapça ezanı mecburi hale getirdi. Yaptığı şey sadece şudur. Kanunda, Türk Ceza Kanunu'nda e, Arapça ezan okuyanlara yönelik konulan cezaları kaldırdı. Kaldırınca ne oldu? Bizim Türk Ceza Kanunumuz ezanla ilgili hiçbir şey söylemiyor oldu. Dolayısıyla e, Türkçe ezan okumak da serbest, Kürtçe ezan okumak da serbest, Arapça ezan e, okumak da serbest, İngilizce, Çince okumak da serbest hale geldi. Dolayısıyla şu anda böyle bir e, yasak söz konusu değil. Fakat bin dokuz yüz elliden bu yana hiçbir camide ve hiçbir vakitte Türkçe ezan okunmadıysa, Türkçe ezan dile getirilmediyse e, burada toplumun ezan denilince ne anladığını e, görmüş oluyoruz. Yani ezan denilince insanlar Allahu Ekber diye başlayan ezanı Muhammedi'yi anlıyorlar. Dolayısıyla e, bu on sekiz yıllık dayatma, zorlama, efendim başka bir dilde ezan okuma çabasının hiçbir şekilde toplumda makes bulamadığını, toplumda karşılık bulamadığını söylememiz gerekiyor ve o yılları yaşayan insanlar, o yıllarda bu tecrübeyi, acı tecrübeleri yaşayan bir Allah sesine muhtaç olan ve Allah dediği için hapislere atılan, zulüm gören, işkence gören insanların, ki bunların bir kısmının mesela hocaların boynuna sarığı tasma gibi bağlanıp köyün ya da kasabanın içerisinde çekilerek götürülmüştür. Buna dair de çok e, kanıt vardır. E, birçok başlarına işler gelen insanlar olmuştur. Dolayısıyla efendim biz Türkiye'de Sayın Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez'in de ifade ettiği gibi bu ezanın asli dilinin dışında okunması konusunda acı bir tecrübe yaşadık. Bu acı tecrübe Türkçe ezanın ne kadar manasız, ne kadar yetersiz, ne kadar bir Müslümanın ruhunu titretecek, ruhunu e, heyecana boğacak çağrışımlardan yoksun olduğunu hep beraber gördük. Şimdi kalkıp da burada bir Kürtçe ezan e, uygulamasının ya da Kürtçe ezan talebini dillendirmenin bir manası yok. Bu acı tecrübe Türkiye'de yaşandı ve insanlar devlet zoruyla, devlet baskısıyla, hatta kırk birden sonra kanunla düzenlenen bu Türkçe ezan uygulamasının hiçbir şekilde bir Müslümanın ruhunda, kalbinde, iç dünyasında karşılık bulamadığını gördük. Bütün bunları görmüşken kalkıp da şimdi e, bir Kürtçe ezan tartışmasını başlatmanın bir manası yok. Aynı şekilde bir Müslümanın ezandan ne anlıyorsa Çin'de de, efendim Afrika'da da, Rusya'da da, Arap e, ülkelerinde de ezan denilince ne anlıyorsa ezan odur, ezan-ı Muhammedi'dir ve bunun dili yoktur bence. Hani Necip Fazıl'ın dediği gibi Arapça değil, Rabçadır. Biz bunu böyle biliyoruz ve böyle algılamalıyız, böyle e, düşünmeliyiz. Dolayısıyla e, biz on altı Haziran bin dokuz yüz ellide ezanın ne olduğunu, nasıl bir çağrı olduğunu, nasıl bir insanları coşturan etki yaptığını hep beraber gördük, yaşadık ve bu toplum bu tecrübeyi yaşadı. Ve ezana kavuşmanın adeta bir işgalden kurtulurcasına, bir kurtuluşa erercesine kutlandığını, şenlikler düzenlendiğini biliyoruz. Ee, ve bu Türkçe ezan meselesinin olsun, Kürtçe ezan meselesinin olsun, ne bileyim Çerkezce ezan meselesinin olsun, bunların artık gündemden kalkması lazım. Burada e, ayrılık olmamalı. Tercümesi olabilir. Tercümesini birisi okuyabilir ama ezan denilince biz her daim e, Allahu Ekber nidalarıyla başlayan ve yine Allahu Ekber nidalarıyla e, devam eden, La ilahe illallah'la biten o muhteşem ezanı, üzerine bir medeniyet bina ettiğimiz, efendim bir musiki e, oluşturduğumuz bu ezanı başka şekillere çevirip siyasi maksatlara, ideolojilere, bir takım propagandalara vesile etmemeliyiz. Bu bizim ortak değerimiz. Türkiye'de de ortak değerimiz, Arabistan'da da ortak değerimiz, Orta Asya'da da ortak değerimiz. Bütün Müslümanlara, yeryüzünde Müslüman adını taşıyan e, ve Müslüman olduğunu söyleyen herkesin ortak değeridir. Hatta ezan sesi duyulmayan yerlere ulaşıp oralarda ezan okumak isteyen, Allah'ın ismini oralara götürmek için çırpınan insanları düşünelim. Ben bunlardan bir tanesini tanıdım. Güney Kutbu'na gidip o buzların üzerinde olsun, Allah'ın ismi duyulsun diye özel olarak oraya gidip E, en güneye inip orada e, ezanı okuyan insanları tanıdım. Bakın bunlar varken, bu örnekler varken ve bu ülke bu tecrübeleri yaşamışken başka yollara, başka tartışmalara kapı açmayalım. Ezan-ı Muhammedi bizim ortak değerimizdir ve bunun kıymetini bu toplum o on sekiz yıllık tecrübeden sonra çok iyi öğrenmiştir. Bundan sonra da onun kıymetini bilmeye devam edecektir. Bu haftalık Tarih Aynası bu kadar. Gelecek programlarda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın efendim.